Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin on sekizinci bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Bazılarınız sormuşsunuz. Azize öldü mü? Soru işareti arkadaşlar. İşte bu videoyla sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. on sekizinci bölüm arkadaşlar fragman yayınlandı. Fragmanda da gördüğünüz gibi arkadaşlar Azize'nin öldüğü arkadaşlar gösteriliyor ama fakat Azize ölmeyecek arkadaşlar. Azize kendi evine çıkacak arkadaşlar. Hatta arkadaşlar Yavuz annesiyle birlikte Azize'ye ziyarete gelecek arkadaşlar. Bunu gören Devran deliye dönecek arkadaşlar. Bu bilgileri de sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Tüm detaylardan haberdar olun.